Peygamber Efendimiz gözyaşları içinde buyurdu: Melekler Hanzala'yı yıkadı. Peki hangi genç düğün gecesini bırakıp savaşa koşar? Bu videoda öyle bir fedakarlığa tanık olacaksınız ki, sonuna geldiğinizde Hanzala'yı tanıyan biri gibi hissedeceksiniz. Eğer siz de bu kahramanı tanıyanlardan olmak istiyorsanız, videoyu beğenmeyi ve Allah için sen nelerden vazgeçebilirsin sorusuna yorumlarda cevap vermeyi unutmayın.
Hazırsanız başlayalım. Medine, henüz İslam'ın nuruyla aydınlanmaya başlayan bir şehir. Sıcak bir yaz gecesi, evlerin içi hareketli, dışı sessiz, genç bir adam Hanzala bin Ebi Amir heyecanla hazırlanıyor. Bugün onun düğün günü. Hanzala asil bir aileden geliyor. Babası Ebu Amir, Medine'nin ileri gelenlerinden biri. Ama Hanzala farklı, o kalbini hakikate vermiş, Allah ve Resulünün izinden giden bir genç. Ve o gece Medine'nin en güzel kızlarından biriyle evleniyor, Cemile binti Abdullah. Göz göze geldiklerinde bir sükunet yayılıyor odaya. Kalplerin titrediği bir an, nikah kıyılıyor, dualar yükseliyor. Ama dışarıda bir şeyler oluyor. Medine'ye Uhud'dan haber gelmiş, müşrik ordusu büyük bir kuvvetle geliyor. Peygamber Efendimiz herkesi cihada çağırıyor. Ve bu çağrı Hanzala'nın yüreğine hançer gibi saplanıyor. O gece Hanzala ve eşi baş başa kalıyor. Henüz yeni evli ama o rahat bir yatağa değil, Resulullah'ın sancağının altına koşmak istiyor. Hanımı soruyor. Nereye gidiyorsun? Hanzala'nın cevabı kısa ama sarsıcıdır. Peygamberimiz savaşa çağırıyor, ben bekleyemem. Cemile ne yapacağını bilemez. Daha dakikalar önce evlendiği adam, şimdi savaşa gitmek üzere. Gözlerinde yaşla sorar. Ama henüz birlikte bile olmadık. Gecemiz daha başlamadı. Hanzala başını eğer, Rabbim için başlamadan bitmeli bu gece, der. Bu beden temiz değil ama niyetim pak. Rabbim beni bilir. İşte o an Cemile'nin gözlerinden yaşlar süzülür. Bir yanda kocasına duyduğu aşk, bir yanda Allah ve Resulü için yapılan bir fedakarlık. Helalleşirler. Birbirlerine sarılırlar. Bu belki de ilk ve son sarılıştır. Hanzala, abdest almaya bile vakit bulamadan atına atlar. Henüz cihada katılmak için evlenme izni bile alınmamıştır belki. Ama o bu dünya ile değil, sonsuzlukla nikah kıymıştır artık. Evden çıkarken Cemile son kez seslenir. Hanzala, seni bekleyeceğim.
Hanzala arkasına bakmadan cevap verir. Ya seni, ya cenneti. Gece karanlık. Ama Hanzala'nın kalbi nurla dolu. O gece bir genç adam aşkını Allah'a kurban eder. Ve melekler yukarıdan sessizce izler. O artık sadece bir damat değil, cennetin askerlerinden biridir. Gecenin karanlığı yavaşça dağılırken Medine sokaklarında sessiz bir sabah başlıyordu. Ama o sabah henüz kimse uyanmadan bir atın nal sesleri yankılandı toprak yollarda. Bu sıradan bir sabah değildi. Bu sabah cennet için yola çıkılmış bir sabahtı. Hanzala'nın düğün gecesi geride yalnızca birkaç saat bırakmıştı. Ama o birkaç saati geride bırakırken dünyayı da arkasında bırakmıştı. Eşi Cemile hala pencerenin kenarındaydı. Geceden kalan gelinliğin içinde gözleriyle karanlığı delmeye çalışıyordu. Ama Hanzala artık görünmüyordu. Çünkü onun yolculuğu bu dünyada değil, ebediyete doğruydu. Uhud Dağı yavaş yavaş görünmeye başlarken savaş hazırlıkları çoktan başlamıştı. Peygamber Efendimiz ordusunu düzene sokuyordu. Mekke müşrikleri büyük bir orduyla gelmişti. İntikam yemini etmişlerdi. Özellikle de Bedir'in öcünü almak istiyorlardı. Ashab yüreklerinde korkuyla değil, imanla bekliyordu. Ama bir kişi hala eksikti, henüz daha kimse onun geleceğini beklemiyordu. Çünkü düğün gecesi olan bir adamdan kim ne bekleyebilirdi ki? Tam o sırada uzaktan bir toz bulutu yükseldi. Bir atın üzerinde, başında miğfer, kalkanı kolunda ama gözlerinde bir başka parıltı vardı. Bu Hanzala'ydı. Atını doğrudan Peygamber Efendimizin bulunduğu yere sürdü. Yüzünde ne tereddüt vardı ne de pişmanlık. Sadece bir teslimiyet, sadece bir adanmışlık. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu görünce tebessüm etti ama gözlerinde bir hüzün de vardı. Belki de bu gencin şehadetle buluşacağını sezmişti ve savaş başladı. Uhud'un vadileri tekbir sesleriyle inliyordu. Mızraklar çarpışıyor, kılıçlar havada parlıyordu. İman ile küfür yan yana savaş meydanında çarpışıyordu. Hanzala savaşın tam ortasına dalmıştı. Kimi zaman bir müşriğin önünde, kimi zaman bir sahabenin yanında dur durak bilmiyordu. Sanki bir güç onu yönlendiriyordu. Ellerindeki kılıç sadece bir silah değil, Allah'a olan sadakatinin bir nişanesiydi. Karşısına çıkan ilk müşriği devirdi. İkincisi kılıcına sarıldı. Hanzala onu da bertaraf etti.
Kan içindeki zırhı parlıyordu ama kalbi hala tertemizdi. O sırada birden birkaç düşman savaşçısı Hanzala'yı çevreledi. Birini yaraladı, diğerine savurdu ama bir mızrak sırtından girip göğsünden çıktı. Dizlerinin üzerine çöktü. Ama yere düşmeden önce son bir hamle daha yaptı. Bir düşmanı daha yere serdi ve ardından yere kapandı. O an gökyüzü bir anlığına sustu sanki. Rüzgar bile durdu. Çünkü yeryüzüne bir şehit düşmüştü. Ama bu sıradan bir şehit değildi. Sahabeler yanına koştuklarında Hanzala'nın bedeni yerdeydi. Ama dikkat çeken bir şey vardı. Üstü ıslaktı. Sanki yeni yıkanmış gibiydi. Ama kimse onunla beraber olmamıştı. Hiç kimse su dökmemişti. Zırhı ve elbiseleri tertemizdi ve yüzünde hafif bir gülümseme vardı. O sırada Peygamber Efendimiz olay yerine geldi. Hanzala'nın başucuna çöktü. Bir süre sustu, sonra gözlerinden yaşlar süzüldü ve şu cümleyi söyledi. Melekler Hanzala'yı yıkadı, ashab şaşkınlık içindeydi. Ya Resulallah, ne demek bu, dediler. Peygamber Efendimiz açıkladı. O gece eşiyle birlikte oldu. Henüz gusül almadan savaşa katıldı. Allah Teala onu temizlenmeden huzuruna kabul etmedi. Meleklerini gönderdi ve onu cennete yıkanıp paklanmış olarak aldı. Uhud'un kızıl toprakları Hanzala'nın bedenini sanki saklamak istercesine sarıyordu. Güneş yavaşça yükselmiş, savaşın gürültüsü yerini yürek yakan bir sessizliğe bırakmıştı. Ve o an sahabelerin gözleri bir garipliğe takıldı. Hanzala'nın bedeni henüz şehit olmuş birinin bedeninden beklenmeyecek kadar temizdi. Ne toprak bulaşmıştı üstüne, ne de kanın kiri, üstelik ıslaktı. Sanki yeni yıkanmış gibi yanındakiler şaşkınlık içinde birbirine baktı. Kimse onun yanına su götürmemişti. Kimse onu yıkamamıştı. Oysa savaş meydanında bir şehit, kan içinde, toprak içinde olurdu. Ama Hanzala öyle değildi. İşte tam o anda Peygamber Efendimiz geldi. Bir anlık bir duraksamayla Hanzala'nın üzerine eğildi. Gözleri doldu, o çok sevdiği genç sahabeye uzun uzun baktı. Ve sonra başını kaldırarak şöyle buyurdu. Ben gördüm melekler Hanzala'yı semavi su ile yıkadı. Sahabeler nefeslerini tutmuştu. Gözleri bu mucizeye tanıklık etmenin şaşkınlığıyla doluydu. Kimisi secdeye kapandı, kimisi gözyaşlarını tutamadı. Bu nasıl bir mertebeydi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devam etti. Hanzala, eşine yaklaştıktan hemen sonra henüz gusül almadan savaşa çıktı.
Gusül almaya bile vakti olmadan Allah yolunda cihad etmeye koştu. Rabbimiz onun bu ihlasını, bu samimiyetini öyle bir kabul etti ki, onun bedenini temizlemek için meleklerini gönderdi ve cennete pak bir bedenle aldı. İşte bu Hazreti Hanzala'nın aldığı en büyük şerefti. O sadece bir şehit değildi. O, melekler tarafından yıkanan tek insandı. Bu unvan onu ebedi bir makama taşıyordu. O sırada sahabeler arasında fısıltılar dolaşıyordu. Bazıları, bu nasıl mümkün oldu derken, bazıları başını yere eğmiş mahcubiyet içindeydi. Hertz, Ebu Bekir radıyallahu anhu şöyle dedi: Ne büyük bir kalp ki Rabbini eşinden, sevgisinden ve hayattan üstün tutmuş. Demek ki Rabbimiz böyle sevgiyi asla karşılıksız bırakmaz. Hertz. Ömer radıyallahu anhu ise öfke ve hayranlık karışımı bir sesle konuştu. Biz burada yaşamla ölüm arasında tereddüt ederken, o evliliğin ilk gecesini bile feda etmiş. Vallahi Hanzala bizden çok önde. Bazı sahabeler kendi iç muhasebelerini yaparken Hazreti Ali radıyallahu anhu Hanzala'nın başucunda oturdu ve şöyle mırıldandı. Dünya göz açıp kapayana kadar geçer ama Hanzala cennette sonsuz bir yolda yürüyor şimdi. Aynı saatlerde Medine'de Cemile penceresinden bakmayı bırakmıştı artık. Kalbinde bir sızı vardı. O sızı bazen umutla çarpıyor, bazen endişeyle daralıyordu. Gecenin hüznü henüz üstünden kalkmamışken kapı çaldı. İki sahabe başları eğik bir şekilde kapıda duruyordu. Cemile içini çekti. Daha hiçbir şey söylenmeden kalbi her şeyi anlamıştı. Ama sahabeler sadece ölüm haberini getirmemişti. Onlar bir mucizeyi anlatmak için oradaydı. Ey Cemile, dediler. Eşin Hanzala şehit oldu ama o cennete yıkanmış bir bedenle gitti. Melekler onu yıkadı. Resulullah bizzat söyledi bunu. Cemile başını eğdi. Gözyaşları süzüldü yanaklarından. Ama içinde bir garip huzur da vardı. Çünkü sevdiği adam aşkını Allah'a adamıştı. Ve şimdi meleklerin yıkadığı bir beden olarak Rabbinin huzurundaydı. Rivayetlerde anlatıldığına göre o anda gök kapıları açılmıştı. Beyazlar içinde nurdan varlıklar savaş meydanına süzülmüştü. İnsan gözünün seçemeyeceği bir zarafetle Hanzala'nın yanına inmişlerdi. Ellerinde semavi su vardı, yeryüzüne ait olmayan bir nur. Onun bedenini savaşın kanından, toprağın tozundan arındırdılar. Sanki Allah onu kendi huzuruna tertemiz göndermek istemişti.
Bu manzara Uhud Savaşı'nın en unutulmaz sahnesi oldu. Ve o günden sonra Hanzala artık sadece Hanzala değil, Gassilül Melaike, meleklerin yıkadığı adam olarak anıldı. Peygamber Efendimiz o gece ashabına döndü ve dedi ki, Allah yolunda yapılan hiçbir fedakarlık karşılıksız kalmaz. Kim onun için terk ederse Allah onun eksik bıraktığını tamamlar. Ve biz bugün Hanzala'nın adını andığımızda sadece bir savaşçıdan değil, Allah'a teslim olmuş bir gönülden bahsediyoruz. Bir düğün gecesinden cennete uzanan bu yol, bugün hala bizlere bir şey fısıldıyor. Sen bu dünyada neyi bırakabilirsin Allah için? Senin adın da bir gün gökyüzünde anılsın ister misin? Cemile, eşi Hanzala'nın şehadet haberini aldığı an, gözlerinden süzülen yaşlarla beraber bir şey daha akıyordu. Bu dünyada kalan son bağlar, onu son kez görememişti. Elini tutamamış, yüzüne veda edememişti. Ama kalbinde tarifsiz bir huzur vardı. Çünkü o, Allah'ın kabul buyurduğu bir adamla evli kalmıştı. Medine'de günler geçiyordu. Uhud'dan dönen mücahitler şehri yeniden canlandırmaya çalışsa da, her evde ayrı bir hüzün, her yürekte ayrı bir boşluk vardı. Ama bir evde o boşluk hiç dolmuyordu. Cemile'nin evi. Henüz yeni gelin olmuştu. Oysa şimdi dul bir kadındı. Ama bu bir yas değil, bir sabır, bir teslimiyet sınavıydı onun için. Bir gece Cemile yastığa başını koyduğunda yüreği dualarla doluydu. Allah'ım, Hanzala'mı bana göster. Nerede olduğunu, ne halde olduğunu bilmeye ihtiyacım var, dedi. Ve o gece göz kapakları kapanır kapanmaz farklı bir aleme geçiş yaptı. Rüyasında bembeyaz bir ovadaydı. Yeşilliklerle kaplı, kuş sesleriyle dolu bir yer ve ileride Hanzala beyazlar içinde elinde bir kadeh tutarak ona doğru geliyordu. Yüzü aydınlık, gözleri gülümsüyordu. Cemile heyecanla koştu ona doğru. Ama Hanzala bir adım geri çekildi ve dedi ki, "Ey Cemile, Allah beni sana helal kıldı ama şimdi ben cennetteyim. Dünya bize artık dardı, burada ise sonsuzluk var. Sabret, senin için de bir hazırlık var burada." Cemile gözlerini açtığında rüyası kalbine işlenmişti. Gördüğü manzara öylesine huzur vericiydi ki, o andan itibaren bir daha hiç şikayet etmedi. Çünkü o artık biliyordu. Hanzala cennetteydi, hem de misafir değil, ev sahibi gibi.
Bir gün Peygamber Efendimiz ashabıyla sohbet ederken Uhud şehitlerini andı. Hertz, Hamza'dan, Mus'ab'dan ve sonra Hanzala'dan söz etti. Ve şöyle buyurdu. Uhud yalnızca bir savaş değildir. Uhud'da bir gencin tüm dünya nimetlerinden Allah için vazgeçtiğini gördük. Hanzala sadece savaşa değil Rabbine koştu. Ve Rabbi onu tertemiz kabul etti. O mecliste sahabeler sustu. Her biri başını öne eğdi. Çünkü Hanzala onlara sessiz bir ders bırakmıştı. Fedakarlık sadece can vermekle değil, dünya bağlarını da koparmakla başlardı. Yıllar geçti, İslam büyüdü, fetihler arttı. Medine gelişti. Ama her yıl Uhud şehitleri anıldığında bir isim özel olarak anılırdı. Gassilül Melaike, yani meleklerin yıkadığı Hanzala. Çocuklara anlatıldı onun hikayesi. Yeni yetişen gençlere örnek gösterildi. Bir adam düşünün, düğün gecesi cihat çağrısı geliyor. Ve o Allah'ın çağrısına bekle demiyor, sevdiklerini, evini, yeni kurduğu yuvasını geride bırakıyor. Ardına bile bakmadan savaşa koşuyor. Ve cennete melekler tarafından yıkanarak giriyor. İşte böyle anlatıldı Hanzala. Peki şimdi, aradan 1400 yıldan fazla geçti. Dünya değişti. Savaşlar şekil değiştirdi. Ama fedakarlık aynı kaldı. Bugün hala birileri Hanzala gibi dünya ile ahiret arasında seçim yapıyor. Kimileri makamını terk ediyor bir harama bulaşmamak için. Kimileri malını, evladını, hatta hayalini Allah için feda ediyor. Ve bir soru kalıyor geriye. Biz Hanzala kadar cesur muyuz? Rabbimizin çağrısına sonra mı diyoruz, yoksa şimdi mi? Bir düğün gecesiyle başlayan bu hikaye, bir cennet sahnesiyle sona erdi. Ama geride kalanlar için bu bir son değil, bir başlangıçtı. Çünkü Hanzala bize şunu öğretti. Cennet öyle ucuz değil ama ona giden yol bir adım cesaretle başlar.